Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Deliveryman Simülatörü'nün devamını çekiyoruz. Kameralı bir şekilde.
Evet.
Ama benim kameranın böyle çok dikkat etmem lazım. Çünkü elim böyle geldiği anda kameranın yarısı gidiyor. O yüzden çok dikkat etmem lazım. Neyse ki yapabiliyoruz. Biz en son nerede kalmıştık? Burada kalmıştık değil mi? Bunu taşıyabiliyor muyduk?
Burayı istemiyordu sanırım.
Aa evet, yapamıyorduk. O yüzden biz şurada kasalım. Hı. Kasalım. Eğitim, eğitim, eğitim. Hayır. 131 mi? Aa, bayağı. Bayağı bir istiyor ya.
Oha.
Evet. Al şundan. Altın kutu.
İkinci sezon yükseltildi.
İkinci sezon ne oluyor ya?
Aynen yok ne olur. Goal King çekelim ya.
2.9. Ne?
Goal King. O da gelsin.
Gol. Gol cook.
Goal King
Arkadaşlar bu serinin devamı için bu videoya
5
5 ya da yok ya, 5 çok fazla olur.
4.
3 like.
3. Aynen, 3 like gelsin. 3 like gelmezse bu serinin artık sonlarına yaklaşmış oluyoruz. Çünkü biraz sıkmaya başladı bu oyun. Sıkılmaya başladık ama siz 3 like'tan fazla atarsanız bu serinin devamını gelecek. Sıkılmadan yapacağız hem de. Yalnız bayağı kasmıştık, kasmışız ha. Arkadaşlar 10 rebirth attık bize ha.
O, aynen.
Lan niye herkes bu kadar suskun lan? Hı?
Hı?
Niye herkes bu kadar suskun?
Ne bileyim ki söyleyecek bir şey bulamıyoruz.
Evet.
Benim tek dediğim şey like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ups, elim oraya gelmiş. Özür dilerim arkadaşlar. Beşlik bundan açalım. Kalsam mı?
Kurabiye tavşan.
Hı, ne geldi?
Kum. Sıradan.
Aa, tırt. Neyse ki what? Ha, bunları daha yeni aldık doğru.
Ama yine 65'lik iyi.
Ben susadım, su içip geleyim.
İki tane yaptık değil mi? Aa hayır. 1.55'liklerden kasalım bir tane de.
Hı, böyle transfer.
Evet şu an bayağı iyi oldu. Muhammed gitti maalesef.
Su içmeye gitmiş.
Evet su içmeye gideceğim. 3.3 mü? Muhammed hızlı gel daha.
Oradaki sandık ne ya?
Arkadaşlar bu şey çok video olayı, hani video çekmek kamera biraz kötü oldu çünkü elim, ben oynarken burada yön tuşları var. Tam da orada kamera. Ben orada elimi rahat oynatamıyorum. O yüzden çok kötü oluyor.
Ters çeviririz biz de.
Ters çevirir miyiz? Arkadaşlar 5 dakika hemen geliyoruz. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi böyle daha iyi oldu. Evet biz ne yapmıştık ya? Heh, en son buradaydık.
Kaya taşıyamıyor muyuz?
Yok ama daha fener taşıyamıyoruz. Bayağı iyi oldu böyle. Ama kamera ters oldu. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Ne o? Belli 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 belli. Arkadaşlar videolar kısa oluyor nedense bugün. Muhammed gelsene yanıma lan.
Elimle. Göstermiyor.
Bugün bu ikinci videomuz.
He. Seni fazla gözükmüyor.
Yarın da 2 tane video gelebilir.
Evet.
Gerçek hayatta Uno.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle oyun videolarında maalesef kameramızı kapatma zorundayız. Çünkü çok uzun olması için kameranın olmaması lazım. Çünkü ben rahat oynayamıyorum. Böyle şey ters olunca gözükmüyor bakın. Muhammed çok zor gözüküyor. O yüzden olmuyor.
Kamerayı büyüt.
Kamerayı hayır. Nasıl kamerayı buradan büyüteyim mi?
Hı hı.
Hayır olmuyor abi Muhammed, olmuyor.
Ya, açısı genişletmiyor.
Olmuyor. Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum?
İki plaka taşıyor.
Videolar böyle değişik oldu biraz.
Yarın bir video gel, iki video mu olacak yarın?
Ya, yarın iki video gelir herhalde. Bir tane ona videosu, bir tane de chapter 1.
Popüler
Chapter 1 geliyor. Hadi hadi hadi. S9 oldu.
İlk defa oynayacağız.
Evet. İlk defa, yani ay ilk defa değil de videoda.
İlk defa değil. Kamera karşısında videoda ilk defa.
Evet videoda ilk defa oynayacağız. Ben heyecanlıyım valla ha.
Ben de yani çabuk gelsin yani. Ne diyeyim?
Chapter 2 30 abone özel ya da 25 abone özel Chapter 2 videosu gelecek arkadaşlar.
25 Chapter 2 video.
Benim bilgisayarımda inik ikisi de.
Ama biz Vakavagi'de kalmıştık.
Evet arkadaşlar, new game yapacağız. Arkadaşlar biz Baka Baki'yi bir türlü geçemiyoruz. Yani bilmiyorum Chapter 2'de Baka Baki'yi geçebileceğimizi ama deneriz. Deneriz. Ezan okunuyor bu arada.
İkimiz de söyleriz yani.
Evet ama çok zor olacak.
Nerede olduğunu.
Ben pek ümitli değilim.
Vakavagi çok
18 tane 18 tane geliyor yani.
18 tane mi geliyor?
biz ya da çok
Evet.
Saydım mı la?
Hı?
Oha.
Saydım mı?
Delikleri saydım.
Arkadaşlar 5 dakika video, 5 dakika videoyu durdurmam lazım.
Her delikten bir tane geliyor.
Evet arkadaşlar geldik.
Şöyle. Ezan okunuyor.
Evet, eğitimi tamamlıyoruz.
Evet.
Oo, 1K olduk. 1K.
1.5K olduk. Tamam, çok iyi oldu arkadaşlar. Bugün taş taşıyabiliyoruz. Taş taşırız. Arkadaşlar bugünkü videomuz biraz kısa olacak.
Yapacak bir şey yok. Kamera açısını ayarlayamadık.
Evet. Pek biraz kötü oldu. İlerlediğimizde büyük bir YouTuber olduğumuzda ben şey <laughs> ya ben büyük bir yani ben büyük olunca öğrenince şeyi böyle bilgisayardan video çekmeye başlayacağım.
Kameralı. Kamera.
Böyle kamera gel, benim kendi kameram olacağım. Böyle büyük bir YouTuber olma hayalim var ama bilmiyorum, babam pek istemiyor büyük YouTuber olmamı. Ben deneyeceğim. Yani öyle söyleyeyim.